Ha, Bahar neredelermiş?
Pepe Lola.
Nerede Pepe?
Pepe Lola. Dede. Pepe burada.
Pepe nerede?
Burada Pepe.
Nerede? Nil Niloya nerede?
Lola. Lola yok.
Nerede?
Lola.
Nerede Nilo?
Lola. Ama Lola için
Niloya nerede?
yok.
Nasıl yok?
Yokmuş.
Nereye gitmiş?
Nereye gitmiş yok.
Yok mu? O kim? Elindeki kim? Senin elindeki kim?
Hani burada otursun.
Bu kim?
Pepe.
Bu kim kızım? Bu kim?
Pe. Pe.
O kim?
Lola.
Bu kim Eylül?
Lola.
Bu kim?
Lola.
Bu kim?
Pepe.
Kimi arıyoruz biz?
Pepe yok.
Bu Pepe.
Lola neredesin?
Niloya neredesin?
Seni bulamıyorum Lola.
Neredesin?
Seni bulamıyorum.
Nerede?
Lola. Lola sen Lolo yoksun. Lola. O da kız.
Nerede?
Lola.
Aa. Koş Eylül, koş, sepetin içindeymiş Niloya. Koş, sepetin içindeymiş. Neredeymiş bakalım?
Dişim bu.
Buradaymış.
Hayır bu da yok.
Bu, buradaymış.
Bu da yok.
Buradaymış, buradaymış.
Yanlış bu da.
Aa, kim bu?
Lola.
Niloya mı? Pepe nerede?
Pepe neredesin? Seni buluyordum.
Pepe'yi nereye koydun kızım?
Yok.
Nasıl yok? Ha burada.
Lola Pepe güzel mi?
Pe- Pepe burada. Eylül. Pepe burada. Bu kim Eylül? Eylül.
Elini böyle, elini böyle koy. Ters çevir, ters çevir.